Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere supla, amerikan servisi, battaniye, paspas gibi örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli göstermek istiyorum. Tığ işi bir örgü modeli bu. Her iki tarafı da aynı desen oluşan bir model. Bu modeli yumuşak iple battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Şu anda ben tamamen pamuk, %100 pamuk koton ip kullandım. Bu tür iplerde böyle biraz daha kaba olduğu için supla, amerikan servisi ya da yolluk paspas yapımında kullanabilirsiniz. Ben modeli göstermek için koton ip kullanıyorum ve 3,5 numara tığ kullanacağım. İkinin katları şeklinde zincir çekerek örgüme başlıyorum. Bakın, tığımı ipimin etrafında doladım, sıkılaştırdım. Şimdi biraz gevşek tutuyorum. 20 zincir çekerek modelime başlıyorum. 20 zincirimi çektikten sonra bakın, tığımdaki ilmeği ilk zincire sayarak 1, 2, 3, 4, 5 zincir geriye saydım. İpimi tığıma doladım. 6. zincirin ipinin içine batarak bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Şimdi bakın, geriye doğru batıyorum. Trabzanımın bulunduğu zincirden geriye bir tane atlıyorum, ikincisine batıyorum. Bir daha gösterelim bakın. Tığıma ipimi doladım. Trabzanımın bulunduğu zincirden sonra bir zincir boş bıraktım. Sağa doğru, geriye doğru ikincisine battım. İpimi aldım. 1. İpimi tekrar doladım. Aynı yere bir daha battım. İpimi aldım, uzattım. 2. Bir daha doladım. Yine aynı yere. Bakın, battım, ipimi aldım, uzattım. 3. Şimdi benim ipim biraz kaba olduğu için, pamuklu ip olduğu için ben 3 kez bu işlemi yapıyorum. Daha yumuşak yünle yaptığınız zaman, eğer yününüz bu kalınlıkta ise, yani normal kalınlıkta ise 4 kez, daha ince ise bu işlemi 5 kez yapabilirsiniz. Şimdi ipimi doladım. Tek seferde Çektim. Bir zincirle sıkılaştırdım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Şimdi bakın şuradaki zincir benim ilk ikili trabzanı yaptığım zincir. Bundan sonra bir atlıyorum, bir sonrakine ikinciye batıyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Şimdi bundan sonraki daha kolay, bakın sağa doğru, geriye doğru şu tarafa bir zincir atladım. Şu daha önce ikili trabzanı yaptım zincirin içine, bakın şuraya batıyorum. Yani arada yine geriye doğru bir tane atlamış oluyorum. Bir atladım, battım, ipimi bir kez çektim. Tığıma doladım, aynı yere tekrar battım, bir kez daha çektim, 2. Yine tığıma doladım, aynı yere tekrar battım, bir kez daha çektim, 3. İpimi tığıma doladım, tek seferde çektim. Çektikten sonra bir zincir çekerek sıkılaştırdım. İpimi tığıma doladım. Bakın son burada batışım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire batarak yine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzandan sonra bir zincir çektim. Aynı şekilde ipimi doladım. Geriye doğru. Bakın ileriye gitmiyorum. Sola değil sağa doğru. Buradaki zinciri atladım. Şurada daha önce batmış oldum. İkili trabzanı yapmış olduğum zincire batarak bir kez çektim. Doladım aynı yere, bir daha battım, ikinci dolama battım. Üçüncü kez ipimi aldım, yine uzattım. Bakın bu şekilde. Tümünü birlikte topladım. Bir zincirle sıkılaştırdım. Yine ipimi doladım. Bu son işlem yaptım. Soldaki en son zincirden sonra bir boş bıraktım. Bir sonrakinin içine bir ikili trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzan, hemen bir zincir çektim. Şimdi yine geriye dönüyorum. İpimi doladım. En son ikili trabzanım burada. Bir önceki ikili trabzanı yapmış olduğum zincire batıyorum. Bu sadece ilk sırada bu şekilde. Daha sonra göreceksiniz daha da basit.
Battım, ipimi bir kez çektim. Uzattım. Doladım. İpimi aldım, ikinci kez uzattım. Doladım, ipimi aldım, üçüncü kez uzattım. Tüm iplerimi bir kez bir seferde çektim. Bir zincirle sıkılaştırdım. İpimi doladım, bakın bir atladım. Bir sonraki zincire batarak bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Geriye döndüm. Bakın aradaki bu zinciri yine atlıyorum. Bir önceki ikili trabzanı yapmış olduğum tepeye zaten bu şekilde kendini belli ediyor. Buraya batıyorum. Bir kez ipimi uzattım. Doladım. Aynı yerden bir kez daha battım. İpimi uzattım 2. Doladım. Yine ipimi uzattım 3. Tüm ipleri tek seferde topladım. Bir zincir ile sıkılaştırdım. Şimdi yine tığıma ipimi doladım. Bakın burada bu kenar ilmeğim şu son hemen yanında. En son işlem yaptım. Zincirin hemen yanındaki tepeye batıyorum. Bir ikili trabzan ile sıramı tamamladım. Şöyle bir oval oluştu. Bu sizi rahatsız etmesin. Üstteki sıralarda kendini toparlayacak. Şimdi bir üste çıkmak için 1, 2, 3 zincir çektim. Döndüm. İpimi tığıma doladım. Şimdi artık şu aralara, bakın şöyle ayırdığım zaman ayırdım. Şuradaki araya batıyorum. Şuraya. Battım, ipimi aldım, bir ikili trabzan. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde. İpimi doladım. Şimdi geriye döndüğümde artık burada zincir tepe saymıyorum. Bakın şöyle şuradaki boşluğa, yani sağ taraftaki kenarın yanındaki boşluğa battım. Bir kez ipimi çektim. Doladım. Aynı yere battım. 2. Doladım. Aynı yere yine boşluğa battım. 3 kez yine ipimi çektim. Tümünü tek seferde topladım. Bir zincir ile sıkılaştırdım. Yine ipimi tığıma doladım.
Şimdi bakın buradan almıştım ikili trabzanı. Şimdi bu aradan alıyorum. Şöyle ayırıyorum. Bu araya battım. Bir ikili trabzan. Bir zincir çektim. İpimi doladım. Şimdi örgünün sağ tarafına batıyorum. Bakın doladım şöyle bu ikisinin arasına sağa doğru battım geriye dönerek 1. Tığıma ipimi doladım, aynı yere battım, ipimi uzattım 2. Yine doladım, ipimi uzattım 3. Tüm iplerimi tek seferde topladım. Bir zincir ile sıkılaştırdım. Bakın oluşmaya başladı desenim. Aynı zamanda da toplamaya başladı. Yine ipimi doladım. Şimdi üçüncü desenimin sol tarafına bakın. Battım. İkili trabzan. Öne doğru batışlarımda ikili trabzan yapıyorum. Geri dönüşlerimde ise bu dolamaları yapıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Şimdi geriye döndüm. Şuradaki ara boşluğa. Battım. 3 kez ip uzatıyorum. 1, battım, 2, yine ipimi doladım, battım, 3. Tek seferde ipimi dolayarak tümünden çıktım. Bir zincir ile sıkılaştırdım. İpimi doladım. Şimdi bu taraftaki bakın ikili trabzan yapacağım. Şuradaki kenar 3 zincirimin bakın desenimin şu kenardaki boşluğuna batıyorum. Battım. Bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bunu bu şekilde bırakırsanız bu desen yarım kalır. O yüzden buraya da yine bir geri dönüş yapıyoruz. Şuradaki boşluğa. Hemen son desenimin sağ tarafındaki boşluğuna battım, çektim ipi. 2, doladım, 3, tek seferde çıkardım, sıkılaştırdım. Şimdi kenarı bağlamak için bakın ipimi doladım tığıma. Şu 1, 2, 3 tepedeki son zincirin içine batarak kenarda bir ikili trabzan yaparak işlemimi tamamladım. Yine bir sonraki sıraya çıkmak için 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu devamını ben farklı bir renkle göstereceğim. Bir sıram desenimden oluştu. Tekrar söylüyorum, yukarıya doğru gittikçe desen toplayacak. Diğer rengimi ekliyorum.
Son zincirimin içine diğer rengi ekledim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm. İpimi doladım. Yine aynı şekilde bakın ilk desenin sol tarafındaki boşluğa buraya battım. Bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Sürekli aynı işlemleri yapıyorum. İpimi doladım. Şimdi desenin sağ tarafındaki geriye dönerek boşluğa batıyorum. 3 kez ipi uzatıyorum. 1, tekrar doladım, aynı yere battım. 2, doladım, aynı yere battım, boşluğa 3. Tüm iplerimi tek seferde topladım, bir zincirle sıkılaştırdım. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sıramız da tamamlandı ve modelimiz de toparlanmaya başladı. Bakın her iki tarafı da aynı. Evet arkadaşlar, bugünkü modelim bu. Umarım modelimi ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.